Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Oyun Kralı'nın sahibi, Oyun Kralı kanalının sahibi Ekin Korkmaz'ım. Bugün kendim hakkında biraz bilgi vereceğim. Tabii ki e, soldan sollar hakkında da e, biraz bilgi vereceğim. Hani kaç yaşımda olduğum falan filan. Arkadaşlar ben İstanbul'da yaşıyorum. Kaç, e, yaşımı sorarsanız on üçteyim. on dört yaşım olacak. E, aile durumumu sorarsanız, yani ailemde kimler olduğunu, yani aslında tek bir çocuğum, ablam veya kardeşim yok. E, annem ve babamla yaşıyorum. Üç kişiyiz. Ben de böyle videolar çekiyorum Oyun Kral kanalında. Yani e, yaşadığım hayat iyi mi kötü mü diye sorarsanız normal ya, iyiye doğru gidiyor. Ee, İnşallah bu YouTube işi de e, devam ederse, yani iyi devam ederse e, ben çok sevinirim ki bu iyi gitse ilerleyen günlerde yeni oyunlar da alabilirim. Yeni oyunlar da çekebilirim. Arkadaşlar e, bu arada kendim yani İstanbul'da İstanbul'da kalıyorum, yaşıyorum. Yani aile, yani arkadaşlarım aslında bilmiyor ki ben video çekiyorum. Böyle Oyun Kral kanalında videolar çekiyorum. Zaten kanal yeni. Ee, lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Bu zor günlerimde yanımda olun. Zor günler dediğimde neden? Zor günlerim. Zor günlerim çünkü e, yani ben yani böyle de zor günlerdeyim yani. İstiyorum böyle oyunlar alayım, oyunlar satın alayım, oynayalım beraber, seyredelim oyunları. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bu zor günlerde beni yalnız bırakmayın. Hoşça kalın.